29 tane dava açtılar. Her gün biri bir dava açıyor. En son Milli Eğitim Bakanı olmayı beceremeyen Yusuf Tekin, gençliğin düşmanı Yusuf Tekin, öğretmenin düşmanı Yusuf Tekin, Cumhuriyet düşmanı Yusuf Tekin bana dava açmış. Beni 60 bin liraya tazminat davasıyla korkutacak. Yusuf Tekin, 60 bin lirayı kazandığında şunu unutma. Değerinin kaç lira olduğunu öğreneceğim. Bir 60 bin de sana yine hakaret edeceğim. Ne yaptın Yusuf Tekin? Yalancının önde gidenisin. 20 yıl önce diyor, köylerde, beldelerde okul yoktu diyor. 20 yıl önce köylerde, beldelerde okul yoktu diyor. Ben merak ediyorum ne içiyorlar? Hakikaten hani rakıyla kafa bulunur. Şarapla da kafa bulunur da bunlar rakı şarap haram dediğine göre herhalde pudra şekeriyle kafa buluyorlar.